Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Vodafone hediye 3 GB internet nasıl kazanılır onu anlatacağım. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak veyahut da şu an karşınızda gördüğünüz gibi Vodafone hediye 3 GB internet diyobi yazarak ilk çıkan siteye tıklayabilirsiniz ve yazıya ulaşabilirsiniz. Ulaştığınız yazıda hediye 3 GB Vodafone bedava internet kazanabiliyorsunuz. Alt kısma doğru indiğiniz zaman sizlere detayları paylaşıyoruz. Farklı kampanyalarda mevcut. 5 GB internet, 3 GB internet bulunuyor. Yazı içerisinde link veriyoruz. Linke tıkladığınız zaman sizler de internet kazanmak için yapmanız gerekenleri görüyorsunuz, anlayacaksınız zaten. Farklı iki tane link bulunuyor. Bir tanesinde 3 GB, bir tanesinde Vodafone ücretsiz internet. Buradaki linki de değiştirir. Yeni güncel linklerde her seferinde koymaya devam edeceğim. Sizler de arkadaşlar yapmanız gereken tek şey açıklama kısmındaki veya dediğim gibi Google'dan gelerek bu yazıya ulaşmak. Diyobi sitesinin içerisindeki Vodafone hediye 3 GB internet yazısına gelmek. Yazı içerisindeki linkler sayesinde de sizler internetinizi kazanabilir. Yorum yapan arkadaşlarımızın yorumlarını da görebilir veyahut da sizler de yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında sitemizde para kazanma veya bedava internet yazıları da mevcut. İstediğinizde tıklayarak oraya da ulaşabilirsiniz. Sizler de diğer yazılarımızdan faydalanabilirsiniz. Video ile ilgili şimdilik benim anlatacağım şeyler bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler, hoşçakalın.